Amerika'nın meşhur Eggsluts'ın Fairfax sandviçi şu an elimde. Evet, harika bir gün. Mercimek, yoğurt, İç Anadolu bu burası. Çakal lezzetleri biz böyle bilmezdik. Çakal lezzetler dediğin 90'larda çizgi filmlerle büyümüş bir neslin çocuğu. Teenage Mutant Ninja Turtles'taki pizza, Tom ve Jerry'deki falan o koskoca etler. Biz bunlarla büyüdük. Sen gelmişsin bize her gün yoğurt, her gün kangal köpeği gibi bize her gün bakliyatla beslemeye çalışıyorsun. Emir dediğinizi duyar gibiyim.
Emir Yargın'la Çakal Lezzetler başlıyor. Çakal Lezzetler.
Çığlıklarınızı duyuyorum. Hiç gidemediğimiz, yani artık bundan sonra da bir daha nah gideriz. Uçak yok yani. Arkadaşlar var işte, dönemiyorlar bile. Amerika'dan çok güzel bir tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tarifi paylaşabilmemin de sebebi tabii ki tarifin yaratıcısının bu tarifi açık gönüllülükle her yerde anlatıyor olması. Eggslut. Eggslut tabii çok dikkat çekici bir isim. Biraz da argo bir isim. Chicken Translate yaparsak biraz ağır olur da. Bizim kullanımımıza göre bakınca bir şeyin köpeği olmak gibi. Yumurtanın köpeğiyim ben abi işte. I'm egg slut. I'm cucumber slut. Cucumber. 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 Anthony Bourdain 2009'da işte bir yerde burger yerken rahmetli, içerisinde de yumurta var. Of ya harika dayı diyor ya, öf yumurta da her şeye mi yakışır be birader? Var ya diyor, ben diyor Egg Slut'ım. Eggslut restoranın adı, food truck olarak başlayıp sonra da hemen zincirleşiyor. Bizim yapacağımız sandviçin adı Fairfax. Bu bölümün sonunda harika karamelize soğan yapmayı, çok çok güzel bir şekilde yumurta yapmayı, yani scramble egg yapmayı ve de süper bir sos. Fikir olarak bunlar sizin aklınıza geldiğinde belki isterseniz yumurta koymayıp köfteyle çok iyi bir burger de yapabileceksiniz veya hiç sandviç gibi yapmayıp bu şekilde krema gibi bir yumurta yapacaksınız kendinize. Restoranın tüm menüsü basit şeylerden oluşuyor ama o basitliği o kadar güzel kullanmışlar ki görüntüden zaten anlaşılıyor ama deneyince de çok çok beğendim. Yani güzel bir harman yakalanmış gerçekten. Ekmeğin arasına yumurta koydum geçtim gibi bir şey değil yani. Hiç gitmediğim Amerika'dan bir tarifi beğenip de size sunmak, bir an önce size sunmak istememin sebebi de... Aa, gördün mü? Ya sen, ya bu kuş beyin çektiği nedir ya?
Bu büyümeden bu kanalı 200 bin yapacağız beraber. O kadar hareket eden her şeye zaten oyunculuk yapıyor ki şimdilik Kuş Bey'e öyle kafayı takıp delilercesine bir fırlama gibi bir şey olmadı. İlk defa Kuş Bey'e bu kadar yaklaştı yani. Bakalım, gözetiyoruz. Belki Kuş Bey'i köye bizimkilere vermek gibi bir şey olabilir büyüdükçe. Ve şimdi soğanları karamelize etmeyle başlayabiliriz. Soğanları bol karamelize edin. Bir sebebi pişince küçülüyor. İkinci sebebi o kadar iyi oluyor ki birkaç öğün daha her şeye koymak istiyorsunuz. Şu an verdiğim karamelize soğan tarifi sandviçlerinize, hot doglarınıza, hamburgerlerinize kusursuz yakışan çakal karamelize soğan. Adamınki de genelde birçok yerde de karamelize soğanı böyle saç gibi yaparlar, incecik. Ben ona hiçbir zaman doyamam. Böyle midye dolma gibi yani, bir tane yiyorsun abi yetmedi ya. Evde yaptığım için ve biraz da ağızda patlamasını istediğim için soğanları böyle yani normal kesiyorum. Bu tercih meselesi. Kestiğim soğanların tamamı bu değil. Başarılı bir karizma soğan için boşluklu boşluklu bir tava olması daha iyi. Bir kısmını ayırdım, bir kısmını yapıyorum. Yani burada bir sandviçten bir tık fazlalık karamelize soğan olacak. Altı çok açık değil, hafif açık. Yağ koyuyorum. Size kalmış aslında. Tereyağı da koyabiliriz. Yumurtanın içinde zaten fazlaca tereyağı olacak. O yüzden ben tereyağı koymuyorum. Orta ateşte sabırla bir şöyle pişmesini bekleyeceğiz. Bu burada ola dursun. Ben de o esnada ekmekten bahsedeyim. Adamın yaptığı ekmek zaten benim favori burger ekmeğim. Ezik burgerde kullandığım böyle puf puf, yumuşak, dolu olmayan brioche benzeri ekmek. Ezik burger izleyenler bilirler. Marketlerde bulabileceğimiz en iyi versiyonu A101 Nemeth markasıydı. Bizim de buralarda A101 yok. Ekmek bulabildim. Nimet'e baya yakın bir ekmek. Tabii ki siz bulduğunuz her ekmekle yapabilirsiniz ama bana göre bunun güzeli yumuş ve fazla da öne çıkmayacak, işte susamlı vesaire olmayan bir ekmek. Ekmeği kendiniz de yapabilirsiniz. Soğanlar yumuşamaya başladı. Bakın tavanın yarısı kadar yer açıldı şimdiden. Bu bittiğinde şu kadar falan yer kaplayacak. Aslında karamelize soğanın olayı bu karamelizasyon sonucu çıkan soğandan çıkan tatlılık. Ama bu bana yetmiyor ve ben bunun içine ufak bir bal ya da esmer şeker dokunuşu yapıyorum ki, yoksa normal şeker de olur bu arada. Uçuruyor yani. Bal. Çok az balzamik. Sirke de olur. Biraz daha olsun. Heh. Biraz da su ekliyorum. Altını açtım.
Oh, su buharlaştı. Bal böyle glaze gibi kapladı her yerini. Ve şimdi biraz daha pişiriyorum. Ama burada çok sabit durmasın. Bu esnada karıştırarak pişirin. Sabit durursa bu sefer bal acılaşarak yanabilir. Bir iki yeri fazla yaktım bu arada. Siz başında durarak yaparsanız, şu kadar da karartmadan yaparsanız daha güzel olur. Benim yorumladığım bir karamelize soğan. Şunu ekmeğin üstüne koy ye. Bitti ya. Gerçekten. Çok iyi. Bir de yanında biraz bu tarifte en çok ana ana vay be dediğim kısım yumurtayla ilgili kısımdı tabii ki. Çok saçma bir şekilde şuna ihtiyacımız var. Bu spatulaya ve ben hayatta en nefret ettiğim mutfak ürünlerinden biri bu olabilir. Çünkü hepsini böyle saçma sapan parlak renklerde falan yapıyorlar. Şey gibi ne denir böyle. Her neyse, sonuç olarak bende bundan yoktu. Komşumdan istedim. Yani bu o kadar önemli bir şey. Yumurtaya geçmeden önce tarlamdan biraz hasat yapayım. Bakın bunlar semizotlarım. Reyhan. Bunlar barbunya. Bunlar da soğan. Çiçekli erkek soğan. Şöyle aldım. Vay Osman, Osman kalk yerine yat lan. Kalk yerine yat oğlum. Şş, belini arayacak lan. Kıvrımları böyle olan wok benzeri bir tavaya ihtiyaç var. Yumurtalar ve tereyağı soğukken birleşmesi lazım. Bir sandviç için 3 adet yumurta. Ayrıca tava da soğuk, yani ateşte durmuyor tava. Tereyağı attım. Altı kapalı iken başladım çevirmeye. Yumurta biliyorsunuz ki çok hızlı pişen bir şey. Yumurtanın altını açtım. Orta bir şekilde açık. Yumurtanızın başından asla ayrılmayacaksınız. Zaten 4 dakikada falan pişecek. İyice az kaldı. Soğanını koydum. Tuzunu koydum. Ve şöyle bir daha karıştırdım. Bakın kremalığını asla kaybetmedi. Çok çok güzel kokuyor. Hemen cheddarları altı açık olan tavaya koydum. Sriracha ve mayonez. Sandviçlerin en önemli olmazsa olmazı tabii ki sıcak ekmek, sıcak sunulması. Tereyağı sürüyorum. Heh. Üstünü ayrıca kızarttım. Acılı mayonezi koyuyorum. Bu arada bizimki onunkinden biraz daha büyük oldu. Amerika'nın meşhur Fairfax sandviçi şu an elimde.
Yumuş yumuş tereyağında ısıtılmış bir ekmek. Bravo! Sriracha mayonez. Woo! Krema gibi müthiş bir yumurta ve harika bir karamelize soğan. Ha bir de cheddar var. Cheddar'ı da unuttuk. İşte öyle bir çok ince bir çizgi var ya. İçinde farklı bir şey yok ama o ufak dokunuşlar, o yaratan kişinin o damak zevki, o vizyonu gerçekten bu tarife kesinlikle yansıyor. Yumurtalı bir sandviç abi okey falan diyorsun ama öyle değil işte. Yiyorum. Çok iyi ya. Yumurta o kadar farklı ki. Çilekeş kemanemanamı maşallah iştahlıdır. Sever, affetmez. Ona bir ıstırık vermek istiyorum şu an. O kadar iyi ki. Ekmek çok iyi olmuş ya. Şimdi bir ısırık daha. Tereyağında şu ekmeği çevirmeyi kesin yapın. Ufo gel gel kızım. Ufo çok güzel, gel yiyelim beraber. Gel ya, uyuma ya, sürekli uyuyorsun. Bu adımları izleyerek yapacaksınız ve hele Emirciğim sana çok teşekkür ediyoruz diyeceksiniz. Ya bakın şöyle bir güzelliği var. Son bir ısırayım da öyle anlatayım ya. Bu ne arkadaş Yüksel, bu ne ya? Gel ıstır şunu gel. Fotoğrafları falan çekerken elimiz ayağımız titredi burada. Dedik ki bir kapat şu kamerayı, bir yiyelim şunu, bir bölüşelim ikimiz. Birazdan ikinciyi de yapacağız. Elimizde daha soğan var. Şimdi biraz sakinleştim. Sıfırdan yorumlamak istiyorum. Şu an çok gaza geldim. Bunu neden yapmalısınız? Anlatıyorum. 1. Havalı. İsmi bir kere çok güzel. Abi ya bir Fairfax yapayım mı sana? Eggslut'ın var ya güzel meşhur sandviçi, millet kapısında sıra oluyor. Eggslut neydi abi? Boş ver. Ben sana yapınca o zaman anlarsın. Bu kankiye yapılan bir de şey var. Böyle hani ya işte sana işte bir sandviç yapmak istiyorum. Bayılacaksın kahvaltıda.
Neler var içerisinde?
Aslında içindekiler oldukça basit. Bakalım beğenecek misin? Ben sana yapayım. Karamelize soğan sever miyiz? Gibi. Flört. Maliyet. Dayı maliyet yok, maliyet. Gidip yiyebileceğiniz en iyi burger, böyle tatmin olarak diyorum, aynı tatmine sahip. 30 liradan başlıyor bunlar. Bunun maliyeti tam olarak 4 TL. Her şeyiyle 4 TL, 4. Onun dışında dikkat edilecek noktalar: yumurtanın başında olacaksınız ve krema gibi kalmasını sağlayacaksınız. Ekmeğe tereyağı dokunuşu uçuruyor. İki katına çıkarıyor. Ve sriracha mayonez. Yurt dışında direkt şöyle var. Yani karışım olarak da var. Sriracha bu. Bu bol sarımsaklı çok efsane bir sos biliyorsunuzdur. Ama bunu bulamasanız da marketlerde bulduğumuz acı sos diye geçen şeylerin birçoğu çok güzel oluyor. Yaptığımız tek şey şu. Renk olarak da şu renk bence acılık mayonez oranı olarak çok güzel oluyor. Yaptığınız eggslut sandviçlerini Çakal Lezzetler'den DM olarak yollamayı unutmayın. Instagram'dan Emir Yargın ve Çakal Lezzetleri takip etmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. 3 yıl oldu. Neredeyse her hafta bölüm koyuyorum. Her hafta ya. 5 saattir burada çekimdeyiz ya. Millet olmuş 5 milyon.
Biz hala 130 bin. Lan ya. Kendiniz aboneyseniz de bir konu, kapı komşularınıza falan kapıyı çalın. Telefonları ver bakayım telefonu. Ver lan telefonu değil. Aç YouTube'u aç aç. Ne oldu ya? Aç YouTube'u deyin. Oradan abone edin. Ben bu yumurtanın köpeğiyim. Eggslut. Yani yumurtanın artık suyu. Ayıp lan. Böyle ben böyle tabela assam ceza keserler. Gelir mühür vururlar. Kapıda sopayla bekler, ağzımı burnumu kırarlar. Bu restorana gelen şerefsizdir diye restoran açacağım. Hemen kapıda sıra. Aa, bir şey var demek ki abi. <laughs> Biz ikinciyi yapalım hadi. Yüksel Bey, Yüksel amca. <laughs> Yüksel dayı. Yoruldu Yüksel dayı.
Ya benim.
<laughs>